Çemberde uzunluk konusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çemberde açılar konusunu zaten biliyorsunuz. Artık bu konunun üzerine başka şeyler daha ekleyeceğiz. Karşımızda bir tane ne var?
Çemberimiz var.
Çemberde bazı yardımcı elemanları öğrenelim isterseniz. Bu nedir Raşit Hocam?
O kiriş.
Çemberin herhangi iki noktasını birleştiren doğru parçasına kiriş adını veriyoruz. Dışarıda çembere değip geçen doğruya bu çemberin teğeti diyoruz.
T.
Ve merkezin çemberin herhangi bir noktasına olan uzaklığına ise yarıçap diyoruz. Bazen kullanılan şöyle bir kavram var bir de, değil mi? O da nedir?
Kesen de kullanılıyor.
Kesen. Ama kesenle kiriş hemen hemen aynı şey. Kiriş bunun çemberin içerisinde kalan kısmıdır diye düşünebiliriz. Peki çemberde uzunluğu işlerken yine bazı kavramlara çok dikkat etmek lazım.
Tanıdık çember.
Kirişler merkeze yaklaştıkça uzunluğu artar ki en uzun kirişimiz bizim nedir?
Çaptır.
Çaptır. Merkezden uzaklaştıkça uzunluğu ne yapacak? Azalacak.
Azalacak.
Ve yine dikkat ederseniz merkeze biraz yaklaştırdık. Burada ise merkezden biraz daha uzun var.
Uzaklaş.
Şu mesafe şu mesafeden küçük ise bu kiriş de bu kirişten ne olmak zorunda?
Büyük.
Büyük olmak zorunda. Buradaki yönergelere bakarak da onu anlayabilirsiniz. Yaklaştıkça kiriş uzuyor. Başka, kirişe indirilen dikme kirişi eş iki parçaya bölecektir. Ya da eğer şu gözükmüyorsa yalnız merkezden, özür diliyorum, merkezden kirişe indirilen dikme, onu da söyleyeyim.
Dikme kirişi ikiye böler.
Merkezden gelen ve kirişi ikiye bölen bir doğru parçası varsa unutmayın, bu doğru parçası buraya ne gelmiştir? Dik olarak gelmiştir.
Ya da şunu da söyleyebiliriz. Burası dik ve orta nokta ise devamı merkezden geçer.
O da olabilir. Eğer kirişi iki eş parçaya bölmüşse ve dik ise demek ki devam ettirdiğinizde ne yapacaktır? Merkezden geçecektir.
Merkezden geçecektir.
Ama burada bak merkezden geçmiyor derse çocuk.
Ama
Ne diyelim buna biz? Eğer şu şekilde iki E noktası, burada açıklama var, açıklama üzerinden gidelim. E noktasından geçen en kısa kiriş orta nokta kabul eden.
E noktasını yani
E'yi orta nokta kabul eden kiriştir. Şimdi şuradan eğer bir şu noktadan geçen bir kiriş çizeceğiz.
kestirme olsun diye herhalde.
Bu kirişi çizdiğinizde bunun en kısa olmasını istiyorsanız şu iki uzunluk birbirine ne olacaktır?
Eş olacak.
Eşit olacaktır. Nereden geliyor bu özellik? Burada merkez olduğunu düşünelim. Merkez bunu ne yaptığı takdirde en kısa kalacak? Tam dik geldiğinde ve iki eş parçaya böldüğü takdirde en kısa kalacaktır diyebiliriz.
Ortaladı.
Peki merkezle ilgili bir özelliğimiz daha var değil mi Raşit Hocam?
Sen çayını iç, ben açıklayayım öyleyse. Bir A B C üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası çevre çemberin merkezidir. Tersi de doğrudur.
Ee, çevrel çemberin merkezini verdiyse bu noktadan kenarlara çizilen dikme kenarı iki eşit parçaya böler diyebiliriz.
Zaten şunu iki saattir yaptığımız açıklamalar bu. Şuradan bir dik indireceksek iki eş parça böler.
Kirişi böldü.
Bunu da bölecek, bunu da bölecek.
Zaten ikizkenarlar oluşuyor.
Ama diğer taraftan az önce şöyle bir şey söylemiştik ya. Eğer şuraya bir dik geliyorsa ve iki eş parçaya bölüyorsa bu merkeze gidecektir.
Evet.
E şimdi merkezin olmadığını düşünün. Bunu iki eş parçaya bölmüş ve dik gelmiş. Demek ki bu merkezden bir yerden geçecek. E aynı şey bunun için de geçerli olacak ve bunun için de geçerli olacak.
Geçti.
Demek ki burası nedir? Bu şeklin merkezidir.
Merkezidir.
Çemberin merkezidir diyebileceğiz.
Merkezi.
Peki.
Önce bunu mu açıklasak?
İlk önce bunu açıklayalım. Bunu çemberde açılardan biliyorsunuz zaten. Eğer T çizilirse iki noktadan ve ortaya bir doğru ışın çizilirse diyelim. Şurada bir açı ortay oluşacaktır. Hatta bir özellik vardı. Şu alfa ise şu neydi? doksan eksi alfa.
doksan eksi alfa.
Ya da tamamını alfa derseniz gördüğü yay yüz seksen eksi alfa olacaktır. Buradan T T orta noktalardan dik geldiğini görüyorsunuz zaten. Merkezden dik geldiğini göreceksiniz. Burada da dik gelecek ve burada bir ne şekli oluşacak?
Deltoid.
Deltoid şekli oluşacak. Burada bir tane hı hı, deltoidi biliyorsunuz değil mi?
Şunu işaretleyeyim ben. Deltoid dedik ya öğrencilerimizin kafasında.
Peki devam edelim. Burada ne var? Bu şekli biz ne diyoruz Raşit Hocam?
Teğetler dörtgeni
Teğetler dörtgeninde bu durum dört sefer tekrarlanmış oluyor. Dikkat edin. Bir şuradan T çizilmiş, bir şuradan T çizilmiş, bir şuradan, bir de şuralardan. E burada o zaman X, X diyebilir miyiz?
dedik.
Y, Y diyebilir miyiz? Yani şu parçayla şu parça birbirine ne? Eşit.
Eşit.
Şunlar eşit olduğu için deltoid mantığından Z, Z,
T T.
harf bitti. <laughs> T, T dersek. Dikkat edin şu ikisinin toplamı X, T, Y, Z. E şu ikisinin toplamı X, Y, T, Z. Yani karşılıklı kenarların toplamı birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır.
Eşit olacaktır.
Biz de burada nasıl belirtmişiz? B artı D eşittir A artı C'dir diyebiliriz. Geldik kuvvet ekseni denilen bir kavrama. Kuvvet ekseninin gene mantığını açıklayalım size. Bakın şuradan bir teğet çizim Raşit Hocam. Buradan da bir teğet çizim.
Hı hı.
Az önceki mantıktan dolayı şunlar birbirine eşit. Şimdi aynısını şu çembere de yaparsam yine bir teğet, yine bir teğet. Bunlar da birbirine eşit.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Burada teğetlerin, bu iki çemberin değme noktasına dikkat edin. Burada birbirlerine teğetler. Bir tane ortadan çizgi çizdiğinizde bu kuvvet eksenini oluşturur. Bunun bir de kitabi tanımı vardır. Ben de mantıklı açıklamasını yapayım. Sen kitabi tanımı yap, ben mantıklı açıklamayı.
Ha, tamam. İki çembere eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yerine biz şey diyoruz. Kuvvet ekseni diyoruz.
Bir daha iki çembere eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri.
Evet.
Mesela şuradaki nokta. Şu çembere şuradan teğet. Şuradan da teğet. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine ne?
Eşit.
Eşit. Ve aynı şekilde şunu da çizdiğinizde bu da buna ne olacaktır?
Aynısı.
Eşit olacaktır. Bu yüzden kuvvet ekseni adını veriyoruz buna.
Bu noktaların tamamına kuvvet ekseni deniyor ama kuvvet önemli bir özelliği var bunun.
Ve ve bir, Şuradan indirdiğimiz şu teğetle merkezleri birleştiren şu doğru parçası ki bu doğru par- ya da bu doğru diyebiliriz. Nereden geçer bunlar? Çemberlerin değme noktasından.
Ya da işte kesiyorsa ortalarından.
Or şuradaki gibi, ona birazdan geleceğiz ve birbirlerine nedir burada?
Kesinlikle diktir.
Kesinlikle diktir. Bu önemli bir kavram. Yine Raşit hocamızın dediği gibi eğer iki çember birbirini kesiyor ise bakınız merkezleri birleştiren doğru parçasıyla şu kısım yine birbirine ne? Dik olacaktır. Burada gözden kaçırmamaları gereken bir özellik var, unuttular.
Şunların eşitliği var mesela.
Şu ikisinin birbirine eşit olduğunu unutmayın. Neden? Sonuçta kirişi ortadan ikiye bölüyorsunuz ama buralar için öyle bir şey yoktur diyebiliriz.
Çemberlerin kesmesi de şart değil ama bilmemiz gereken eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri ve dik olması.
Bir özellik. Hı hı. Peki ilk örneğimize başlıyoruz. O bir merkez.
O
Tamam, burası merkez. A B iki birim, C D dört birim. iki.
şey gibi oldu. O bir merkez diyorsun ya, o bir merkezmiş gibi oldu.
Evet, <laughs> cümlesel olarak. <laughs> A B kirişinin merkezi uzaklığı C D kirişinin merkezi uzaklığının iki katı. Yani atıyorum şuraya x dersem şurası iki x mi olacaktır?
Uzaklığı derken dik uzaklığıdır. Bunu unutmayın ha.
Dik uzaklıktır tabii ki. Burası x, burası iki x. Şuraların bir bir olduğunu biliyorum. Çünkü iki eş parçaya bölecek demiştik. Şuralarda iki iki. Ne yapabilirim? Atıyorum. Şurası R mi?
Aynen.
Yarıçap. Aynı şekilde şurası da R değil mi?
Aynen.
Ha. Buradan R kare eşittir bunun karesi, yani dört x kare artı bir. Buradan R kare eşittir x kare artı dört. Ben bu ikisini birbirine eşitlersem neyi bulabilirim?
R, X'i bulabilirim.
X'i bulabilirim ama ne gerek var? R'yi soruyormuş.
R
Şimdi dikkat ettim. O yüzden burayı eksi üç ile çarpıp, yok üzüldüm, x kare, eksi dört ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım. R kare eşittir dört x kare artı bir. Eksi dört r kare eşittir eksi dört x eksi on altı. Bunlar gider mi?
gitti.
Eksi üç r kare eşittir eksi on beşten r kare eşittir beş. Dolayısıyla r kaç olacaktır?
Kök beş.
Karekök beş olacaktır. Anlaştık mı?
Eşitleyebilirsiniz.
Bu sefer farklı bir şey verilmiş. O merkez. Buyurunuz.
O merkez diyor ki arkadaşlar R nedir? Çok kestirme <laughs> yapmış. Veriler şekle aktarılmış. Bu hangi renk? Mavi.
Bu arada bir dakika.
Kırmızıyı alayım.
Şimdi çok kestirme yapmış deyip geçme. Matematik sorularını ben yazarım. Arkadaşlara söylerim bu sorular bu şekilde yazılacak diye. Geometri sorularını hocamız yazar. Tabii kendisi üşengeç birisi olduğu için soruyu yazarken bile o merkez R K bitti. Şu rakamları yazdığına şükrediyorum ben çoğu zaman. Teşekkür ediyorum. Buyurunuz Raşit Hocam.
Kırmızıyı alabilir miyim? Çok rencide oldum ama.
Tabii ki rica ederim, rica ederim. Eminim çok rencide olmuşsundur.
Merkezden bir kirişe dik indirelim. Neden böyle bir düşünce yöntemi geliştirdim?
İndir indir.
Çünkü kirişin uzunluğunu vermiş bana arkadaşlar. Bir tane de O E uzunluğunu vermiş. Öyleyse bir dik üçgen elde edeyim. Bir de kiriş özelliğini biliyorum. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ikiye böler. Yani burası beş. Burası da beş olacak. Buraya üç kalır.
Şuradaki Pisagor'u eminim hepiniz gördünüz. üç, beş. Burası da ne gelecektir? dört. Adam bizden R yarıçapı istiyor. İşte bunu da şöyle bir yardımcı doğruyla çizeriz. Bakalım buradaki R kare eşittir dördün karesi artı beşin karesinden R kare on altı artı yirmi beş R eşittir kök kırk bir olacaktır.
Olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Zahmet verdik sizlere.
Rica ederim efendim, öğrencilerimiz için.
<laughs> E T D M noktası ise R kaçtır? Şimdi buradaki şu kısmın dokuz olduğunu görüyorsunuz. Teğet burada. Aslında bunların da belirtilmesi gerekiyor buralarda teğet olduğunun, değil mi? Yazan kişi üşenmiş muhtemelen. Burası dokuz ise burası da dokuz olacak. Az önce gönderdiğim, gösterdiğimiz özellikten. E burası on altı ise burası da on altı. Şu tarz sorularda şu ikisi de teğet olduğuna göre bakın bu ikisi birbirine paralel olacaktır.
İki yöntem var.
Bunu unutmayın. Ben şöyle tercih ediyorum. Şöyle dik çekin. Dik çektiğinizde burası dokuz ise bu paraleldi zaten birbirlerine.
Evet.
Bir dikdörtgen mi oluştu buralarda?
Aynen öyle.
Bunlar zaten buralarda teğet olduğundan dik. Dik. Merkezden geliyor çünkü. Öyle değil mi? Peki dokuz dokuz buraya yedi mi kalacaktır?
Aynen.
Burası yedi, burası yirmi beş. O zaman bu yedi yirmi dört yirmi beş üçgenidir. Yani burası yirmi dört olacaktır. Burası on iki on iki. O zaman yarıçapımız kaçtır? on iki.
Bir yöntemde ben göstereyim mi? Dediğin, tiyo verdiğin gibi hocam.
Göster. Hı hı.
Bunun tamamını düşünürsek bu bir teğetler dörtgeni olacaktır. Teğetler dörtgeninin köşelerinin açıortayları nereden geçecek? Merkezden geçecek. Bunların açıortay olduğunu gördük.
Hı hı.
Bakın buralar dik dik ya, demek ki bu buna paralel. A, B'nin doksan, buraya da doksan geldiğini görüyorum. Merkezden teğet değme noktasına indirilen doğrunun dik olduğunu görüyorum. Bu da R. Öklit'i gördük. R kare eşittir dokuz çarpı on altıdan R eşittir üç çarpı dört, R eşittir on iki diyebiliriz.
Hı hı. Çoğunuzun görmesi zor olacaktır bu özelliği ama biz öğretmenler çözerken genellikle ilk aklımıza bu yöntem gelir açık söylemek gerekirse.
Bu yöntem
Bu arada şuradaki yüz seksenliği hemen açıklayalım. Bu ikisi birbirine paralel olduğuna göre şunların toplamları yüz seksen, A, A, B, B, A artı B doksan olacaktır.
doksandır.
Dolayısıyla burası da doksandır diyebiliriz. Ve gönderdik. A B sekiz birim, A C on iki birim, B C on bir birim, E C kaçtır diyor. Ee, direkt herhangi bir noktaya x diyerek, şuraya x diyerek mi başlayayım yoksa x, x, y, y, z, z
En mantıklısı bence x deyip
çorap söküğü gibi gitsin.
gel, gitsin, gelsin diyecektim.
Peki bakalım geçelim. Burası x dedik. E C x, A C kaçmış? on iki'miş.
on iki.
O zaman burası on iki eksi x. Burası da on iki eksi x.
on iki.
Öyle değil mi?
A B sekiz.
Daha sonra B C kaçmış? B C'den.
B C on bir.
B C on bir ise burası on bir eksi x. Burası on bir eksi x. Öyle değil mi? E burası bize kaç olarak verilmiş A B?
Evet. sekiz.
Nerede? Ben bunları hiç göremiyorum. <laughs> Nerede yazıyor?
sekiz, sekiz.
A B sekiz değil mi? Toplarsak yirmi üç eksi iki x eşittir sekizden on beş eşittir iki x, x eşittir yedi buçuk çıkacaktır. Ya da nasıl yapabilirdi öğrenci?
Alan kullanabilirdi. Yok, alandan çıkmazdı.
Olandan çıkmazdı burada. Hiç yarıçap kandırma.
Evet, evet.
<laughs> Yani şöyle diyebilirdiniz.
Aklıma o geldi birden.
A, A, B, B, C, C.
A, B,
Niye bunu söylüyorum? Genellikle öğrencilerin aklına bu yöntem geliyor çünkü.
Aklına geliyor.
E şimdi A artı B sekiz verilmiş. B artı C nerede? on bir verilmiş.
B C on bir.
A artı C on iki verilmiş ve benden C isteniyor değil mi? O zaman şuraya eksiyle çarparım. Taraf tarafa toplarım. Kaç olacaktır? iki B, pardon B'ler mi gidiyor?
B eksi C A'lar gidiyor. Şu ikisini toplarsak.
Şu A'lar gidecek, B'ler gidecek. iki C kalacak o zaman. yirmi üç eksi sekizden on beş, C eşittir yedi buçuk yine çıkacaktır. Tamam.
üçün topladığını düşünmedim.
Merak etme, burada hata yok. Bir an hata var mı diye duraksadın ama bırak, güvenmiyorsun bana.
Yo yo.
Peki D E F teğet D M noktaları A B beş birim. Burası beş birimmiş. beş birimmiş.
Birim.
Burası on iki birim.
on iki.
Bizden istediği Peki şurası, şunu da görmek lazım.
Yarıçap. Merkez.
Şurası merkez. Şuraya dik geldiğine göre şu yarı çapsa, e şuraya da dik geleceğine göre şu da yarı çapsa burası nedir?
R.
R'dir. Burası da R. E burası beş eksi R olmayacak mı?
Oldu bile.
Burası on iki eksi R olmayacak mı?
Hı hı.
R on iki eksi R. E şurası da on iki eksi R olmaz mı?
Olur.
Şurası beş eksi R ise şurası da beş eksi R olmaz mı? Bakın birkaç sorudur hep aynı kuralı uyguluyorum. Lütfen buna dikkat edin. Şu şapka kuralı. Şununla şu birbirine eşittir. Dışarıdaki herhangi bir noktadan çembere teğetler çiziliyor ise şuradaki şu parçalar birbirine ne oluyor? Eşit oluyor.
Eşit oluyor.
E beş, on iki, on üç üçgeni değil midir bu?
Aynen.
on üç eşittir. Topla on yedi eksi iki R'den iki R eşittir dört, R eşittir iki olacaktır.
on yedi eksi iki R. Olacak.
İtiraf et, alandan çözmek aklına geldi.
Geldi.
Geldi. Bu soru alandan da çözülebilir. Nasıl çözülebilir?
Şunu, şunu ve şunu oluştururuz. R çarpı beş bölü iki artı R çarpı on iki bölü iki artı R çarpı on üç bölü iki eşittir beş çarpı on iki bölü ikiye.
Hatta bunu biz çocuklara zaten şöyle vermedik mi? U çarpı R.
Hı hı.
Alan biliyorsunuz çevre çarpı yarı çevre U çarpı R olarak bulunabiliyordu.
Yarı çevre.
E alan zaten beş çarpı on iki bölü ikiden otuz mu çıkacak?
Evet.
E U kaç peki? on üç, on sekiz, otuz. otuz bölü ikiden on beş. on beş çarpı R eşittir otuzdan R eşittir iki. Ya hocam neden bir sürü yöntem gösteriyor? Ufkunuzu genişletmek için. Bir soru bir tek yöntemle çözülecek diye bir şey yok. Ki hani ikisi de birbirine çok eşdeğer yöntemler, yakın yöntemler. Yoksa birisi çok zor, çok uçuk bir yöntem olsa anlatmayız zaten, merak etmeyin.
Bunu da üşenmiş <laughs> galiba, tamam.
Evet. M bir M iki on altı birim. Ha, iki çemberin merkezlerini birleştirdiğinizde birbirine teğet olan, biliyorsunuz kuvvet ekseninin olduğu yerde ne yapar demiştik? Teğet geçer demiştik ve yine birbirlerine teğet oldukları noktadan ne yapacaktır bunlar?
Geçecektir ve doğrusaldır.
Geçecektir. İkincisi şöyle mi?
Hı hı.
Üçüncüsü de şöyle mi?
Hı hı.
Şimdi ne istiyor? R biri istiyor. R bir, R iki, R iki, R üç, R üç, R bir dersek.
R iki.
Bu sefer diğer yöntemi kullanacağım. M bir, M iki on altı birimmiş. Yani şurası R bir artı R iki eşittir on altı.
on altı.
Ee, R iki artı R üç
on sekiz.
sekiz.
Göremedim ha.
R bir artı R üç on bir.
on bir.
Benden istediği R bir. O zaman R iki ve R üçü yok etmek için şurayı eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum.
R bir.
Dikkat edin. R ikiler gidecek. Bu eksi olacağı için R üçler de gidecek. iki tane R bir. on altıdan sekiz çıkar. sekiz. on bir daha on dokuz olacaktır. R bir eşittir on dokuz bölü iki yüzümüze gelmez herhalde, değil mi? on dokuz bölü iki olacaktır.
Olacak.
Ve yine R bir, R bir. on altı eksi R bir, on altı eksi R bir, on bir eksi R bir, on bir eksi R bir deyip şurayı sekize de eşitleyebilirdiniz. Benzeri bir yöntem. O bir ve O iki merkezli çemberler dik kesişiyor demişiz.
Ne demişiz şimdi bakalım, dik kesişmesi ne demek?
Hayır, ben çok önemli bir yer unuttum. Şu bir saniye bekleyin. Az önce aklımda.
Muhteşem üçlüyü mü?
Evet, muhteşem şey söylemedim ben orada çocuklara.
Dur dur ben bulayım. İyi.
Bekleyin lütfen, bir yere kaybolmayınız.
İyi ki çöpe atmamışım ha.
Evet.
Bir sayfa daha.
Evet.
Burada bu. Yok.
Çok çok çok.
Orada mı?
Evet, burada. Hani az önce burada söylemiştik ya size. İki tane çember, tekrar çizmek zorundayım gerçi. Şöyle kesiştiğinde şu kuvvet eksenimizdi değil mi? Şu kuvvet ekseninde şöyle teğetler ne yapar demiştik? Hep birbirine eşit olur demiştik. Ve şöyle bir teğet geliyorsa bakınız şimdi. İğrenç çizdiğim şu teğeti.
Şurada çizseydin daha rahat olur.
Orası çok karışık şimdi Raşit Hocam. Şöyle geliyorsa ne demiştik? Şu şuna, şuna da birbirine neydi? Eşitti değil mi? Bakın şu kesim noktası, şu teğet noktaları. Bu üçünü birleştirirseniz bu size neyi hatırlatıyor? Muhteşem üçlüyü değil mi?
Evet.
Dolayısıyla buradaki açı nedir?
doksan.
Diktir. doksan derecedir. Burada bir şeye daldık biz. O esnada onu söylemeyi unuttum.
Oradan gitti.
Arkadaşımız da hemen fark etti, uyardı beni, hatırladım.
Orada bana laf söylüyordun ya, o sırada ben odaklanamadım.
O bir ve O iki merkezli çemberler dik kesişiyor diyor. Şimdi bir de dik kesişmeyi açıklamak gerekiyor çocuklara. Ne demek dik kesişmek?
Kesim noktasındaki açı doksan derece demek, iki çemberin kesim noktasında.
Şöyle diyelim. Şurası var ya.
Oradan geçen teğet ile
Merkezle birleştirirseniz şöyle.
buradan geçen teğetin kesimi aslında uzatırım.
T demeyelim ona ki şu anda şekil gerçi kurtarır gibi geliyor.
İyi de.
Şöyle devam edecektir diyelim. Şurasındaki şuradaki açı ne olacaktır? doksan derece olacaktır. Anlaştık mı?
Hı hı.
Neden? doksan derece olması için merkezden teğet gelmesi gerekiyor. E bu merkezden de teğet gelmesi gerekiyor. Öyle güzel ayarlanmış ki teğetleri aynı zamanda şu noktada ne yapıyorlar? Kesişiyorlar. İşte biz bu tarz çemberlere ne diyoruz? Dik kesişiyor diyoruz. R bir sekiz birim, diğeri altı birim. Buyurunuz lütfen.
Burası altı birim. Burası sekiz birim. altı sekiz.
on. Burası da ne olacaktır? altı yarıçap. Buraya ne kalır? dört. E bu da yarıçap sekiz. Buraya ne kalır? dört.
Çok istekli anlatıyorsun. Teşekkür ederim. altı, sekiz, onu gördünüz.
Rica ederim.
Ee, Raşit hocamız dedi ki buranın altı olduğunu biliyoruz zaten. Dikkat edin yarıçap. E buraya dört kaldı. E buranın da sekiz olduğunu biliyoruz. sekizden dört çıkart. Buraya da dört kaldı.